Merhaba Fatma anne.
Ay! Ödümü patlattın, kör olasıca! Aa!
Fatma anne!
Ha!
Bana bir birinci salla.
Sigara mı? Üf! Çık bakayım parayı!
Olur.
İşte burası.
Çıkacak.
Demek bu dükkan benim. Ne kadar da güzelmiş. Alın bunlar toplarınız. Al bu da çikolatalarınız, tamam mı?
Sağ ol amca.
Bu da firtiko. Tamam mı? Taksim edin. Hepsini sen yeme ha.
Tamam amca.
Deli misin sen? Aa! Babanın malı gibi dükkanı dağıtıyorsun!
Dur be.
Dükkan benim teyze. Amcamdan miras kaldı. İstediğimi yaparım. Sana ne deli karı?
Aa! Aa!
Bakıyor, anladın mı?
Ya gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor?
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İstemezsen isteme.
İndir ulan o bakracı!
Merak etme, şimdi çıkarırım. Sıkışmış da. Tüh be, hediyelik yoğurt gitti.
Ulan şimdi seni yedim herkele!
Bardaklar bile milyoner olduğumu anladı, kendilerini yere atıyorlar. <laughs>
Ulan Sakar, gider ayak gene beni ziyana soktun.
Ne kıymeti var canım, öderiz.
Bok ödersin.
Hem de yirmi mislinle öderim. İstersem bu kahveyle seni de satın alabilirim, değil mi kardeş? Üstelik de seni kovarım, eşyol eşeğe bak ha!
Tabii yapar Cafer Usta. Sakar'da şimdi su böreği gibi para var. Değil mi lan Sakar Şakir?
Allah! Ay! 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 Ay!
Ya sen sadece bağırıyorsun be.
Ruhsal yönden güçleniyorum. Var mı karşıma çıkacak? Ay! Ay! Allah! Uf!
Bir haftada
Canavar! Şş, hadi.
Üü. Ay!
Ee, sizden ne haber beyefendi? İş durumu?
İyi, çok iyi, çok çok iyi. Nazar değmesin maşallah.
Allah Allah, işe mi girdin?
Yani öyle bir şey. Mesela nasıl anlatayım? Bir ayağımı şöyle attım içeri.
Öbür ayağın?
O da burada.
Benimle alay mı ediyorsun lan it?
Allah geliyor.
Ay ne oluyor? Aa!
Allah! Sütlerim!
Yapma baba, baba yapma.
Ay evladım!
Bu deviri.
Baba sakin ol.
Ne olmuş yani? Yarın biraz daha su katar. Yapmadığın iş sanki.
Seni eşşoğlu!
Aman.
Zeynep nerede?
Zeynep gel! Ay!
Abi, abi nereye ya? Şaka yapıyor şaka.
Allah tutmayın beni.
Gelsene abicim ya.
Zeynep Hanım, abim Şaban.
Memnuniyet oldu.
Ben de.
Sizin konuşacaklarınız vardır.
Ee, bize müsaade.
Nereye ya?
Ay.
Allah Allah! İşe geç kalacağız be!
Abi aç abi!
Abi!
Aç abi!
Hadi be!
Allah!